bin dokuz yüz yirmi ikide Almanya'nın Bavyera bölgesinde korkunç bir cinayet işlendi. Ancak bu olayın arkasındaki sır hala çözülemedi. Hinterkaifeck çiftliği altı kişilik bir ailenin yaşadığı izole bir yerdi. Andreas Gruber, eşi, kızı, torunları ve hizmetçileri burada sakin bir yaşam sürüyordu. otuz bir Mart bin dokuz yüz yirmi iki gecesi ailenin tamamı birer birer öldürüldü. Andreas Gruber ve eşi başlarına vurularak öldürüldü. Aynı şekilde kızı, torunları ve hizmetçi de cinayete kurban gitti. Cinayetlerin hemen ardından bir şey daha şaşırtıcıydı. Katil ya da katiller çiftlikteki eşyaları kullanarak birkaç gün boyunca yaşamaya devam etti. Yani cinayetlerden sonra çiftlikte bir süre kaldılar. Polis uzun süren araştırmalar yaptı. Ancak katil ya da katiller hakkında hiçbir somut iz bulamadılar. Sadece garip ipuçları ve yanlış yönlendiren ifadeler vardı. Bazı teoriler katilin çiftlikteki bir aile üyesi veya komşulardan biri olabileceğini öne sürdü. Fakat katil hiçbir zaman bulunamadı. Olay yıllarca süren araştırmalara rağmen bir sır olarak kaldı. Cinayetten sonra Hinterkaifeck çiftliği terk edildi ve harabe haline geldi. Bugün geriye sadece boş bir alan ve çözülemeyen bir sır kaldı. Hinterkaifeck'in laneti ve gizemi hala çözülememiş bir soru olarak kalıyor. Bugüne kadar katilin kimliği hala bilinmiyor. Siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz?